Benim adım Hasan. Sakarya Üniversitesi'nde beden eğitimi öğretmenliği mezunuyum. Sonrasında Kocaeli'de çocuk gelişimi okudum. Şu anda da psikoloji üzerine yüksek lisans yapıyorum. Milli sporcuyum. on yedi sene boyunca e, milli formayı terlettik diyebilirim. E, Muzipo Kids firmasıyla iki bin on altı yılında tanıştım. O dönemler boks antrenörlüğü yapıyordum. Ama küçük yaş gruplarıyla nasıl iletişim kurulur, nasıl spor yapılır bu konu hakkında hiçbir bilgim yoktu. Biraz araştırdığımda Gebze bölgesinde Muzipo Kids'in varlığını fark ettim. Sonrasında işletme sahibiyle görüştük ve beden eğitimi öğretmeni olarak başladım. Bu süreçte genel merkezin düzenlemiş olduğu programlar ve eğitimler sayesinde çocuklarla iletişim kurmayı ve çocuklarla nasıl spor yapılır kısmını öğrenmiş olduk. Sonrasında tabii biz de üstüne koymaya başladık. iki bin on dokuz yılında işletme sahibimin rahatsızlığından ötürü burayı devretmeyi istemesiyle birlikte ben devralmaya karar verdim. Devralmamdaki en büyük etkenlerden birisi de o zamana kadar üç yıllık bir geçmişimiz vardı öğretmen olarak ve çocuklara küçük yaştan sporun ne kadar katkı sağladığını, hem bilişsel hem fiziksel olarak ne kadar ileriye taşıdığını gördük. Bunun üzerine neler koyabiliriz diye düşünürken karşımıza böyle bir fırsat çıktı. Fırsatı da değerlendirmek istedik. iki bin on dokuz yılından beri de Muzipo Kids Gebze'nin işletmeciliğini yapıyorum. Muzipo iki bin on altıda tanıdığım Muzipo hala ve öğretmenlere gerekli yardımı hala sunuyor. Genel merkezli iletişim kurma kısmında hiçbir problem yaşamıyoruz. Etkinlik hazırlama kısmında veya bir görsel hazırlama, koordinatörlerimizle iletişim kurma sıkıntısı yaşamıyoruz. Bunları artı olarak sayabilirim. Ama eksi olarak sayabileceğim noktalardan bir tanesi de değişime açıklar ama değişim çok zaman alıyor. E burada tabii Muzipo Kids firmasını suçlamak haksızlık olur. Çünkü yetmiş tane şubeden bahsediyoruz. yetmiş farklı işletmeci, yetmiş farklı bölge. Bu bölgelerin iletişim kurması, değişime açık olması gerekiyor. E bu da yavaşlatıyor. Bu eksi olarak sayabileceğim tek yön olabilir. Genel olarak gidişattan memnunum. Muzipo Kids'te tamamen çocukların bilişsel ve fiziksel gelişimlerini destekleyen programlar uygulanıyor. Tabii bunlara bizim de eklemeler yapmamız gerekiyor. Çünkü Muzipo Kids bize tamamen yol gösteriyor. Biz o yolda yürüyoruz. Yolu nasıl yürü-, yürüyeceğimizi biz belirliyoruz. Ama çocuklara özgüvende, dil gelişiminde, duyusal eksikliklerde, bilişsel beceri gelişiminde, fiziksel beceri gelişiminde, kaba motorda, ince motorda, daha sayamayacağım birçok özellikle çocuklara katkı sağlıyor. Yani buradan çocuk eğer on sekiz aydan beş yaşa kadar çıkmışsa kendini bilen, sebep-sonuç ilişkisini kurabilen, iletişim becerisi kuvvetli, sosyal becerisi yüksek, dil gelişimini tamamlamış, özgüven sahibi bir birey olarak çıkıyor. Aslında biz burada en iyi yaptığımız şey çocukların birer birey olduklarının farkına vardırmak.
Avantajı çok fazla. Dezavantajı bence yoktur. Çünkü artı eksi kısmına bakmak gerekiyor. Avantaj kısmına baktığımda bir kere kurumsal bir firma, yetmiş şubesi var ve tüm Türkiye'ye, hatta yani uluslararası çıkmaya başlamış, Azerbaycan'a kadar ulaşmış bir firmadan bahsediyoruz. Hitap eden bir firma. E bu firmayla yola çıkmak sıfırdan başlamaktan daha kolay. Çünkü belli bir güvenilirliği var, belli bir iletişim kapasitesi var, ağı var, program ağı var. E bu program ağlarıyla birlikte e, yeni açtığım bir yerde bile sanki on senelik bir firmaymışsın gibi iletişim kurabiliyorlar ve veliler ön yargılarıyla gelmiyor buraya. Muzipo Kids firmasını duyduklarında daha çok diğer şubelerden gördükleri, işte Muzipo Kids'in ana sayfasında gördükleriyle yüksek beklentilerle geliyor. Muzipo Kids'in bana en iyi kattığı şey çocuklarla tamamen iletişim kurmak oldu. Milli boksör olduğumu söylemiştim. Antrenör yaptım, antrenörlük yaptığımı da söylemiştim. Ben buraya ilk başladığımda işletme sahibim bana spor yapacaksın, spor yaptıracaksın çocuklara demişti. Bu sporu yaptırdığımda ertesi gün velilerin hepsi işte çocuğumun kolu ağrıyor, bacağı ağrıyor, başı ağrıyor, karnı ağrıyor, dizi ağrıyor şeklinde şikayetlerle geldi. İşletme sahibim bana söyledi, şöyle bir cümle vardı. Sen bu çocukları olimpiyata mı hazırlıyorsun? Yani gerçekten olimpiyata hazırlar gibi hazırlamıştık. Çünkü takdir edersiniz ki çok uzun süreler sporla uğraştık ve tamamen biz hedef amaçlı çalıştık. Başarılı olma amaçlı çalıştık. Başarılı da olduk keza. Hiç bilmediğim bir ortamda işte küçük yaş grubu üç yaşındaki bir çocuğa spor yaptıracaksın dendiğinde bunun nasıl yapılacağını bilmemek ve sonrasında Muzipo Kids sayesinde öğrenmek bana çok fazla fayda sağladı. yedi senedir Muzipo Kids firmasıyla çalışıyorum. Ee, bu süreçte bana e, Muzipo Kids'in en iyi kattığı şey tamamen çocuklarla iletişim kurmak oldu. Yani şu anda sokağa çıktığımda hiçbir çocukla iletişim kuramamazlık yapamıyorum veya kendi kurumuma gelen çocuklarla. E, bu tabii velilerin de hoşuna gidiyor, çocukların da hoşuna gidiyor. Ben sporcu olacağım dediğimde beden eğitimi öğretmenime örnek almıştım. E, burada da çocuklara örnek olmak için elimizden geleni yapıyorum. İstiyorum ki Hasan öğretmenim gibi bir öğretmen olmak istiyorum veya Hasan öğretmenim gibi bir sporcu olsunlar demelerini istiyorum. Bu da Muzipo Kids'le mümkün oluyor. Eğer çocukları seviyorsanız, çocukların gelişimlerine önem veriyorsanız en önemli ayaklardan bir tanesi bence Muzipo Kids'tir. Muzipo Kids çünkü çocukları küçük yaştan itibaren etkinlik adı altında ve hareket adı altında aslında bizim sokaklarda öğrendiğimiz şeylerin hepsini fazlasıyla öğretiyor. Ama tabii bunları yaparken genel merkez iletişim kurmak gerekiyor, koordinatörleriyle iletişim kurmak gerekiyor, şubeleriyle iletişim kurmak gerekiyor. Yeni başlayacak olan işletmeciler veya Muzipo Kids'i düşünen işletmeciler işletmeyi açmayı kafaya koyduklarında eğer iletişim kısmında problem yaşamazlarsa hem şube olarak hem de şubelerinde bulundurdukları çocukları da çok iyi yerlere getirebileceğine inanıyorum.
Yaşlandığımız için oyun oynamayı bırakmayız, oyun oynamayı bıraktığımız için yaşlanırız. Eğer sizler de çocukları seviyorsanız Muzipo Kids için hazırsınız demektir.